Hepinize yeniden merhaba. Bugün sizlerle uygun fiyatlı maskaraları deniyor olacağız. Maskaralarım bunlar. Yaklaşık dört sekiz tane maskara var. Birçok uygun fiyatlı markaya ait. Gelin isterseniz bunları teker teker deneyelim. İlk başta hangi markanın? En baştakini deneyelim. Bu Kiko'nun e, Back to School olması lazım. Bir serisine ait fırçası. Fırça kıl fırça değil. Şu şekilde hangi markanın da Givenchy'nin galiba fırçasına benziyor. Plastik fırça. Aynamı da alıp denemeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi sadece biraz uzatma efekti var. Dolgunlaştırma efekti yok. Tek katta etkisini belli etti mi? Etti ama olmazsa olmaz bir fırça değil. Bir maskara da değil. Benim gözüm çok hassas. Normalde her e, maskarayı kullanamıyorum. Bu maskara gözümde bir alerjiye neden olmadı. Sanırım Kiko'nun birçok formülasyonu benzer formülasyon. Yani gözünüzde alerji varsa e, da kullanabileceğiniz, sizi rahatsız etmeyecek markalardan bir tanesi Kiko. Ama bu maskara inanılmaz derecede alınması gereken bir maskara mı? Bence değil. Daha güzel maskaralar var. Şu an göstereceğim. Hemen temizlemeden önce isterseniz diğer maskarayı da sürelim. İki gözle idare edeyim. Diğer maskara Mad Lash. The Balm'ın maskarası. Bu da aynı şekilde plastik fırça. Şu şekilde e, eğik bir fırçası var. Kirpiklerimizi e, kaldırmak için. Hemen deneyelim. Sürümü kolay, bulaşma yapmıyor. Aynı şekilde gözde alerji bu marka da yapmıyor. Daha önce ben bir maskarasını daha kullanmıştım, kıl fırça olanını. Gözümde herhangi bir tahrişe, alerjiye, batmaya, sulanmaya neden olmadı. Ee, Kiko'nunkine göre bir ton daha iyi ama topaklanma yaptı. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama topaklanma yapıyor. Ee, çok doğal duruyor mu? Doğal durmuyor. Dikkatli sürünür, sürülürse ancak o zaman bir uzatma ve dolgunlaştırma etkisi de var. Evet, ikinci katta ikinci katta güzel oldu ama yine de bir topaklanma var. Fiyatından bahsetmemiz gerekirse yaklaşık otuz T L. İndirim dönemlerinde yüzde kırk, yüzde elli indirime giriyor biliyorsunuz. The Balm markası gratislerde satılıyor. İndirim döneminde almak istiyorsanız uzun uzun kirpiklerim olsun, aman çok da doğal olmasın, çok inanılmaz doldurmasın ama biraz da dolgun olsun istiyorsanız gözünüze alerji yapmayan bir maskara. Mad Lash. Şimdi kirpiklerimizi temizleme zamanı. Her yerim siyah.
Evet, temizlendi sanırım. Şimdi deneyeceğimiz marka Gosh Bombastic Maskara. Ben bu maskarayı birçok e, gratis'te mi satılıyordu, Watsons mı? Gratis'ti sanırım. E, gelmesini çok bekledim. Herkesin çok sevdiği bir maskara ama Gosh'un e, formülasyonu benim gözümde sulanmaya neden oldu. O nedenle çok kullanamıyorum. Bombastic Spiral Volume X X Large e, maskaranın adı. Argan yağlı olduğunu belirtiyor. Kocaman bir fırçası var. Gördüğünüz gibi şu şekilde e, spiral yanları var fırçanın. Deneyelim. Verdiği etkiye bakalım. Fırça çok sert, plastik bir fırça. İlk hatta dolgunluk vermiyor. Sözde dolgunlaştırıcı maskaraydı. Volume X X Large demiş ama uzatıyor. Volümden ziyade uzatmaya yönelik bir maskara. İkinci katını deneyelim. Evet, volüm konusunda pek bir vaat ettiğini gerçekleştirmese de gerçekten güzel uzatıyor. Uzunluk isteyenler, gözleri hassas olmayanlar bu maskarayı deneyebilir. Bu da e, bu markada sık sık indirime giren bir marka. Gosh Bombastic Spiral Volume X X Large. Evet, üçüncü maskaramızı da denedik. Gelelim dördüncü maskaramıza. Dördüncü maskaramız da Maybelline'in The Falsies Push Up Angel maskarası. Ben maskarayı gerçekten çok seviyorum. Tarak şeklinde, belli belirsiz tırtıklar var üzerinde. Plastik fırça. Bu fırça e, dolgunluk vermiyor. Zaten öyle bir vaadi de yok dolgunluk konusunda. Uzunluk veriyor. Ama çok güzel, çok doğal uzunluk veriyor. Topaklanma da yapmıyor. İndirim dönemlerinde on dokuz yirmi liraya bulabileceğiniz, formülasyonu güzel, gözünüze bir alerji de benimkine yapmadı en azından yapmayan bir maskara. Gördüğünüz gibi Gosh'unkine oranla bir tık daha dolgunluk veriyor. Kıvırıyor, uzatıyor ama ben çok dolgun olsun istiyorum diyorsanız bu vaadinizi karşılamaz. Ben yine bir temizlik işlemine gireceğim. Malum sadece iki tane gözüm var ve çok çabuk iki maskarayla doluyor. Devam edeceğim diye çok derin bir temizlik yapamadım ama kirpiklerim de kalmadı en azından. Evet.
Sıradaki maskaramız Max Factor iki bin kalori. Bu maskarayı ben ilk makyaja başladığım yıllarda kullanmıştım. Çok sevmiştim. Klasik bir fırçası var. Kıl fırça. Dolgunluk veriyor. Vadi de zaten dolgunluk. Bir katta bile verdiği dolgunluğu görüyorsunuzdur. Bu da ikinci katı. Umarım görebiliyorsunuzdur maskaranın verdiği efekti. Eğer plastik fırçalardan e, hoşlanmıyorsanız ve e, standart bir maskaram olsun, biraz dolgunlaştırsın, biraz uzatsın, takma kirpik efekti yaratmasın, güzel olsun, günlük kullanayım derseniz iki bin kaloriyi tavsiye ederim. Zaten bu ürün de Max Factor'da sık sık indirime giriyor. Watsons'ta, Gratis'te ve diğer kozmetik firmalarının e, standlarında bulabilirsiniz Max Factor'ü. Ben marka olarak da Max Factor'ü seviyorum. Rimel olarak da bu ürünü seviyorum. Zaten gösterdiğim rimellerin hiçbiri çok yüksek ücretli rimeller değil. Maksimum otuz, minimum on T L civarında. Bu da orta halde yirmi liraya bulabileceğiniz bir rimel. Deneyeceğim diğer rimel Flormar markasına ait. Ben Flormar benim için nedir diye sorarsanız sadece ojedir. Ama son zamanlarda çıkarttığı rujları e, ve bazı bir takım kozmetik ürünleri de gerçekten e, insanlar çok beğeniyor. Ama ben hala Flormar'a karşı biraz ön yargılıyım galiba. Maskarasını almıştım renkli maskara olsun diye. O nedenle ön yar- çok kozmetik ürünlerini kullanmadığım için sanırım bir ön yargım olduğu için e, makyaj koleksiyonumda işte normal standart siyah rimeli yok. Haliyle yeşil rimeli var. Renkli rimeli olsun diye, renk katsın diye aldığım bir ürün. Ama sanırım aynı rimelin yeş-, e, siyahı da var. Etkisine bakacağız. Sanırım az çok anlayacağız nasıl etki verdiğini. Formülasyonu olarak kullandığımda suya çok dayanıksız olduğunu hatırlıyorum. Çok çabuk akma yapıyor. Deneyelim, görelim şimdi. Yeşil rimel. Yeşil de değil aslında, haki rengi gibi bir rimel.
Evet. Neredeyse e, iki bin kaloriyle aynı etkiyi verdi. Renginin renkli olmasından, haki rengi olmasından dolayı belki kameraya o kadar yansımaz ama tek katta da aynı etkiyi verdi diğer rimelle. Ama dediğim gibi aler-, gözümde alerji yaptı mı yapmadı ama çok çabuk aktı. Akması problemi sizin için önemli değil diyorsanız Flormar bu sıralar güzel kampanyalar da yapıyor. Deneyebilirsiniz, alabilirsiniz. Bendeki maskaranın çeşidi Curl Attraction maskara demiş. Sanırım ee, koleksiyon ürünü değil, Flormar mağazalarında beni en çok heyecanlandıran maskaralar sanırım.
Son iki maskara da bulabilirsiniz.
Bir tanesi Essence'in I Love Extreme Crazy Volume maskarası. Ben bunu e, videolardan izlediğim kadarıyla herkes stoklamış, bulursanız alın stoklayın e, vesaire gibi önerileri istinaden aldım. E, gördüğünüz gibi birçok rimel var. Bunların pahalı segmentli olanları da var. Açılmış çok rimelim var diye alsam mı almasam mı karar verememiştim ama on lira gibi bir fiyatı var. Alayım deneyeyim dedim, ne kaybederim. Aldım. Fırçası Bombastic'in fırçası gibi kalın bir fırça. Ama bunun kenarlarında spiralleri yok. Şöyle. Maskarayı yeni açtığım için sanırım topaklanma yapıyor. Yani çok fazla ürün geliyor. Ama verdiği etki gerçekten çok güzel. Belki de aralarında verilen ilk katta en iyi efekti veren maskara bu. Gerçekten hem uzattı hem dolgunlaştırdı. İkinci katını sürelim deyince o topaklanmalar maksimum seviyeye çıktı. Bu maskarayı kullanıyorsanız tek kat sürün. Ya da ürününüz belli bir seviyeye gelene kadar topaklanmayı görüyorsunuzdur. Ağırlıkta yaptım. Ama dün de kullandım ben bu maskarayı. Herhangi bir e, yanma yapmadı gözümde. Essence'ı biliyorsunuz artık Rossmann mağazalarında bulabiliyoruz sadece. Gratislerden kalktı. Yerine Sleek geldi. Diğer maskaram da Missha'nın Roly Curl Vivid Curl maskarası. Fırçanın ucunda, bu da plastik bir fırça ama kılcıklar var. Plastik kılcıklar var. Farklı yani diğer fırçalara benzemeyen bir fırça yapısı var. Hadi bakalım kıvırıyormuş kirpikleri. Deneyelim. Hmm.
Denediklerimin arasında ilk katta en saçmalayan maskara da bu sanırım. İkinci katta bile ikinci katta biraz uzattı. Kıvrıklığı hakkında çok bir şey söyleyemem. Dolgunluk da vermiyor. Şöyle. Bu maskara ailesine ait bir de turuncu olan var. Turuncunun daha e, kaşık fırça diye tabir ettiğimiz fırçalardan fırça başlığı. E, onu da var bende ama onu açmadım. Bunu göstermek istedim. Hemen hemen aynı fırça yapısına sahip. Sadece kaşık şeklinde fırça. E, denediğim maskaralar bu kadardı. İçlerinde en çok beğendiğim maskara bu ay sürekli kullandığım The Falsies, e, Push Up Angel. Ayrıca şey de beğendim. O tek katta çok güzeldi. I Love Extreme. E, Essence'ın maskarasını. Birçok maskara gerçekten güzel. Bu maskaralar içerisinde en memnun kalmadığım Kiko'nunki. Flormar'ınki güzel gibi ama dediğim gibi formülasyonu çok akıyor. Akma yaptığı için benim çok tercih edeceğim maskara değil. Ve Missha'nınki. Bu üç maskara çok da aman aman iyi ki almışım dediğim maskaralar değil. Umarım videom sizin için yararlı olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamaya, şuralara bir yere butonu koymaya çalışacağım. Ee, Makyaj Bakimliyiz Elif Bozdağ yazan beyaz butona tıklayabilirsiniz. Ayrıca diğer videomdan da, bir önceki videomdan haberdar olmak istiyorsanız da şuralara bir yere diğer videomun da linkini koyacağım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarınız, tavsiyeleriniz için de teşekkür ederim.